Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, bu güzel programa hoş geldiniz, safa getirdiniz. <laughs> Değerli misafirlerimiz, değerli konuklarımız, nasıl? Volkan güzel değil mi abi? Ah ah ah, insanın böyle hani overlockçu geldi hanım diyesi geliyor. Bugün beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ediyorum şimdiden. Tekrarını izleyenler için de, ama işte bu heyecanı bu saatlerde yaşamanız lazımdı. Çünkü konuğumuz gelecek az sonra. Kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Belki de ilk defa benim, belki ya Amerika'da yaşayan birisi Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor diye diyen birisi benmişim. Kendisi söyledi çünkü. Volkan geçenlerde buraya gelmişti. Oyunum vardı. Vay be, hey gidi günler. Stand-up gösterimde kendisi gelmişti. Amerika'dan gelmişti. Sırf bir... Düşünün ya, da nerelerden gelenler var oyunu efendim. Şuradan şuraya bazen insan gelip üşeniyor. Adam okyanusları aşıp geliyor buraya kadar ya. Vallahi Volkan, sana bir alkış yapmak istiyorum kardeşim benim. Teşekkür ediyorum. Evet, az önce dedim gerçi ama canlı dinlemenizi izlemenize fayda var. Çünkü şöyle bir şey yapmaya çalışacağım bundan sonra. Programlarımda ödüller vermeye çalışacağım. Tabii ki ödül için bir de sebep lazım. Yarışmalar yaptıracağım. Yarışma üç kategoride olacak. Bakalım yarışmalarımızın kategorileri nasılmış. Onu şimdi sizlerle beraber izleyelim. Ondan sonra devam edelim. Bilgi yarışması. Haydi söyle. Hatırlayın, bu ne diye bir şey vardı. Bu ne? Bu ne lan? Yok devenin nalı falan diye. Hatırlayın, böyle bir yarışmalarımız olacak. Bunların sonucunda ben e, efendim sanatçı kardeşimden, Volkan'dan e, şöyle güzel bir söz verdi. Vallahi dedi, şu anda Amerika'dan buraya... Ben bunu niye elime aldım? Şey gibi oldu, Los Angeles'ta var. Amerika'daki arkadaşım dedi ki böyle bir şey oluyor mu? Hani böyle yurt dışında tanıdık biri olduğu zaman insan hava atası geliyor. Yani değil mi? Hani işte mesela Almanya'dan teyzem geldi. Alman, hep Almanya'dan gelirlerdi onlar. Bir de ev sahibim vardı benim. Hep öyle oğlu gelecek geleceğe tutuyordu hani. Oğlum gelecek de falan hani şey diyor hani zam yaparsanız gelmeyecek, zam yapmazsanız gelecekler gibi yani, anlatabildim mi? Dedi ki Volkan, hemen konuma döneyim. Volkan dedi ki e, Ömer dedi, vallahi kardeşim dedi, yarışmalarım var madem dedi, şöyle bir şey yapalım. Ben dedi senin için e, albümü, bir tane albümümü imzalı, artık imzalı, tükürüklü, artık bir her şeyli yani, bütün <laughs> içine özel eşyalarını da falan koyayım. Öyle bir albümümü dedi ben vermek istiyorum dedi. E, bu ama nasıl olacak tabii ki bu üç tane yarışmaya katılacaklar ve katılış sonucunda e, kura çekimi yapacağız. Çünkü bir tane yani hediyemiz var. Ee, ve o bir tane hediye bakalım e, kimler kazanacak diyorum ve ben lafı fazla uzatmadan Volkan Kırımlıoğlu'nu şimdi efendim sahneye davet, sahneye diyorum ya. <laughs> Volkan, özlemişiz abi sahneleri. Sahneye davet etmeden önce isterseniz e, değerli kardeşimin ben e, çok güzel bir eseri var. E, Boyalı Sevdalar adı altında. Şöyle isterseniz küçük bir fragmanını şimdi sizlerle.
Canım çekti bir kere.
Bu akşam yirmi otuzdaki canlı yayın konuğum Boyalı Sevdalar isimli eseriyle adından çok da söz ettiren Volkan. Değerli arkadaşlar, değerli konuklar, Evde Gülüşmek Üzere adlı programımızın konuğu geliyor şimdi. Alkışlarınızla Volkan Kırımlıoğlu.
Amerika'da bir arkadaşım var.
Ee, ha şöyle her şey.
Ee, işte. <laughs>
Yok, Amerika Birleşik Devletleri'nde hocam.
Ya abi sen hayır bu tamam bu
Mesela ben Urfa'ya Urfa, ben Urfa'ya Urfa demiyorum.
Urfa Birleşik Devletleri.
Yok abi, ben Urfa'ya Şanlıurfa diyorum. Antep Antep demiyorum. Gaziantep diyorum. Maraş'ta Kahramanmaraş diyorum. Yani hakkı Amerika Birleşik Devletleri abi yani.
Tamam.
<laughs>
Denizli'ye ne diyorsun? Çok merak ediyorum.
Abi Denizli'ye e, Hanımköy diyorum.
Heh. Ya
Malum abi Deniz'den evlendik, Denizli olduk gari.
ya şöyle bir durum var abi. Tamam, okey. Şey diyebilirsin. İşte Amerika Birleşik Devletleri diyebilirsin ama nerede kullandığın önemli. <laughs> Sen bana şunu dedin geçen gün. Abi Amerika Birleşik Devletleri'nde havalar nasıl falan gibi bir soru sordu. Hani gayet standart sıradan bir soruyu. Hani o kadar böyle Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda koronavirüsüyle alakalı böyle girin abi direkt dedim ki ne oluyor lan, nereye geldik? Canlı yayında mıyız falan yani direkt.
Abi oradan gelme sakın, yoksa haf atacak kimsem yok şu anda senden başka.
<laughs>
<laughs> Orada kaldığın sürece yani benim için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki arkadaşımsın.
Olur abi.
Buraya geldiğin zaman burada çok arkadaşım var çünkü. Orada kimse yok. Ee, bir şey diyeceğim. Abi koronayla e,
Nasıl? <laughs> Az daha burnunu yaklaştırsana dostum.
abi o zaman ekrana sığmıyorum. <laughs> O zaman ekrana sığmıyorum abi.
Ya bu, bu şeyleri nereden yapıyorsun? Bir saniye benim de yapmam lazım o zımbırtıları. Şöyle hangisini seçeyim? Bu nasıl mesela?
Abi dersimizi... Abi mesela ben neyi seçeyim? Şu nasıl?
Bir saniye şu nasıl?
Mustafa Bey, Amerika'daki... <laughs>
Doktora yani hastaneye gittim. Dedi ki bir şeyden şüpheleniyoruz. Söylemiyorlardı hala. Neyse bir aşağı bir yukarı derken iki saat sonra dediler ki evet apandiste sıkıntı var. Buraya gelmeniz mucize. Şu abi şu burnun şöyle bir yan dursana abi.
Abi yandırınca o zaman şey oluyor.
Parlıyor da şimdi ışık mı var bir şey mi?
Sığmıyorum o zaman. O zaman sığmıyorum.
Ya bir şey söyleyeyim. Bu ne lan dediğin şeye
Abi apantisten burna nasıl geldin sen ya? <laughs>
benim apandisit o kadardı da. O yüzden
Ben yani burundan gitsem mesela herhalde üç beş gün sürer herhalde ameliyat. Yani normal mesai saati artı beş saat. Yani.
bilmiyorum da o bu ne lan şeyin var ya kısmın var ya. Abi burnu yaklaştırsan muhtemelen kimse bilemez.
<laughs> Yok onu kesin bilirler ya. Çünkü bir bende var zaten o. <laughs>
Uzatmayayım. Uzattı bayağı zaten. Eve geldim, bana faturalar yavaş yavaş gelmeye başladı abi. Bir fatura geliyor on sekiz bin dolar. Bir fatura geliyor on altı bin dolar. Bir fatura geliyor bilmem. Ne oluyor dedim ha. Yani sigor...
Hani hepsi aynı anda gelirse şey olur diye, hani kalpten gider ödeyemez diye ağır ağır gönderiyorlar.
Hayır kardeşim. <laughs> Apendisten gidiyordu, bir de kalpten gitmesin oldu yani.
<laughs>
Adam... Sağlık konusunda sıfırız. Türkiye bu konuda enfes. Harika. Bak otuz beş ülke gezdim.
Vallahi ben Türkiye'ye bir alkış yapmak istiyorum. Çünkü hanım hemşire, ondan da biliyorum. Allah tüm sağlık çalışan yardımcısı olsun. Hanıma da dua edin. Yarın nöbetçi, e, yarın onu kendi ellerimle teslim edeceğim ama bir de bana sorun yani. Bir de içime sorun.
Allah yardımcın olsun.
Ee, yani Türkiye bu yönde süper. Ee, tam günün anlam ve önemini belirten bir soru. Hatta müziğimiz de gelsin. Sorumuz geli. Hemen ilk yorum atan, doğru atan kişi finale adını yazdıracak. Sorumuz geldi. Atatürk yirmi üç Nisan bayramı ne zaman çocuklara armağan etmiştir? Atatürk yirmi üç Nisan bayramını ne zaman çocuklara armağan etmiştir?
Söyleyebilir miyim?
Hemen yorumlara yazalım. Aman biliyorsan söyleme abi.
Abi iki şıklı mı bu?
bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi dokuz.
Ha, bak üçüncü şık senden dolayı gözükmüyor.
Benden dolayı görünmüyor değil mi?
Evet.
Ben söylüyorum. bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi dokuz. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti.
Abi herkes bin dokuz yüz yirmi diyor ya.
Abi Atatürk yirmi üç Nisan Abi Atatürk yirmi üç Nisan bayramını ne zaman çocuklara, yalnız burada kilit nokta şu, ne zaman çocuklara armağan etmiştir? Abi cevabı geliyor. Atatürk yirmi üç Nisan e, bin dokuz yüz yirmi dörtte ilk bayram olarak kutlandı. Ama beş yıl sonra bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Atatürk bunu tüm çocuklara armağan etmiştir. Geçen de de çok güzel bir soru vardı. Ee, koyunların kaç tane üst ön dişi vardır diye sormuştum. Abi cevap kaçtır sence mesela? Koyunların kaç tane üst ön dişi vardır?
Cevap kaçtır? Üst ön dişi. Ya ikidir abi.
Abi cevap vereyim mi hemen?
Ha.
Abi sıfır.
<laughs> Ciddi misin sen?
Gerçekten sıfır. Abi bak çok ilginç sorular bulmaya çalışıyorum.
<laughs> Çok iyi ya.
Sıfır abi. Ön dişleri yok koyunları. Herkes diyor ki sekiz, kırk diyen oldu. Ulan sen kırk ayak dişi sorduk sanki. <laughs> bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında. Abi bakıyorum herkes şu anda, herkes jüri benim için şu anda. Bakıyorum Tunca kırk üç alt tire kırk üç. Doğru mudur abi? C şıkkı demiş. Tunç kırk üç alt tire kırk üç. Ondan önce var mı C şıkkı diyen? Yok. bin dokuz yüz yirmi var. A var, yirmi var.
Ben de Tunç'u görüyorum abi.
İlk e, ne zaman kuruldu demiyorum. E, abi şu anda Tunç'u yazayım.
<laughs> Ya senin şu hallerine bayılıyorum ya.
<laughs> Evet abi. Hem e, o müzik bölümü vardı ya hatırlıyorsan.
Ne vardı?
Abi şöyle hemen fragmanını ben göndereyim yarışmamızın.
Buyurun.
Haydi söyle, haydi söyle, haydi söyle, haydi söyle.
Yarışmamızın adı Haydi Söyle. Şimdi bizlere Volkan gitarıyla beraber bir tane eserin ağırlaştırılmış halini çalacak. Biz de hangi esere ait olduğunu bilmeye çalışacağız. En ağır, ağır, tabii gittikçe hızlanacak ve ilk eserin adını, sanatçının adını yazan efendim ee, hemen çekiliş için ismini buraya yazacağım. Bakalım abi kimler bilecek? <laughs> Gerçi bu biraz bilmek zor ama hadi bakalım. Herhalde bilen yok. Abi devam et biraz daha hızlı müziği. Çünkü bilemediler. Anam, anam ne yapıyorsun? <laughs> Abi ortalık yıkılıyor. Fragmanı.
Ses geliyor değil mi? Yok, şimdi çaldığım şarkı.
Yok, geliyor ama şimdi çal tekrar abi.
Bir daha yapalım.
Var mı bilen? Herkes şu anda kilitlendi. Acaba şarkının adı ne? <laughs> Heyecanlandım kendi kendime. Ya bir şey buldum ya hani deniyorum. <laughs> Pınar sen niye bağırıyorsun? Canlı yayın. Dünya beni dinliyor. Amerika beni dinliyor şu anda sen bağırıyorsun ya. Hanım ödünce çocuğa bağırıyor da.
İnsanlar beni anlayacak. Üç çocukla evde kalmak ne demek? Herkes anlayacak. Herkes anlıyordur yani. Anlayacak derken.
Anlamaz mı? <laughs>
Buradan vereyim bir de.
Evet. Bakalım bilen var mı? Dan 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 dan.
Yok öyle verme. <laughs> Bir daha veriyorum. Şimdi gelir. Evet. <laughs>
Evet. Adıyla beraber. Bir dakika abi. Şöyle e, az önce e, Ceyda Aydın hoş geldin dedi. Gerçi bu parçayı birçok sanatçı söylüyor. Sanatçı adını söylemeyelim. Hoş geldini yazdı ya bilsin. Doğru mu abi? Değil mi? Hoş geldini yazması yeterli olsun. Tamam. Hemen ben şöyle yapıyorum. Ceyda Aydın <laughs> Mak E U Make-up.
Ne kadar zor değil mi abi ya?
Abi tamamdır. Abi sen de mikrofon. Ceyda Hanım bu parça size ve sevdiklerinize geliyor. Bildiğiniz için.
Rüyada olsaydı beraber okurduk.
Alkış da size geliyor. Ve tüm tabii ki izleyenlerime geliyor.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin, vaktimiz varken.
Abi az sonra çekiliş yapacağız ya. Ben tencere için iki tane kağıt kattım şimdi. Tencerede.
Çok kreatiftin abi.
O şu anda.
Bu tencere zaten olmasa ne yapardık bilmiyorum.
Şimdi üçüncü. <laughs>
<laughs>
Abi ev hali bir program. Evde gülüşmek üzere adı. Ben de evde artık ne bulduysam. Volkan hocam şöyle hoş geldin <laughs> abi. Kusura bakma biraz geç kaldım ama.
Alayım abi. Bunu sponsorum, sponsorum Özlem Yağcıgil'den sevgilerimle kendisine.
Oo.
<laughs> Sponsorum kendisi. O yolladı sağ olsun. Öyle hani
Abi bizimkinin de kalır yanı var mı? seksen santigrat derece limon kolonyası. Yeni hayat.
işte
Aa, parasını verdim de aldım gerçi ama.
limon limon artık biz e, <laughs> parasını verdim de aldım diyor.
<laughs>
Gel kızım. Bak köpek gibi bir kedim var benim, gördüğün gibi çağırınca geliyor.
Nerede?
Gel. Gel kızım benim.
Nerede o?
Gel. Gel. Ah. Gel.
Abi Türkçe biliyor mu kedi?
Kızım ismi ya. Türkçe iki dil biliyor abi.
Amerika Birleşik Devletleri kedisi ya, ondan dolayı dedim.
Hem gel.
Abi sana bununla alakalı bir şey anlatayım mı? Arkadaşlarım bir tanesinin çiftliği var ve çiftliğinde bir tane <laughs> şey gibi oluyor.
Anlat abi.
<laughs> Arkadaşın abi çiftliği var.
<laughs> Baksana şuna bak.
Abi hol, hol ay kızım benim.
Baksana şuna. Bak, maşallah deyin ama.
Maşallah ya.
Baksana şuna bak.
Efendim e, canlı yayın konuğumuz e, kızımız geldi. Ona bir hoş geldiniz diyorum. Abi arkadaşın çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. <laughs> İnekleri var abi gerçekten. Abi inekler Hollanda'dan geldi fakat Türkçe bilmiyorlar. Abi köyde nasıl ineklere bakarlar mesela?
Türkçe bilmiyorlar.
İşte koca kız, at, at götünü, at götünü. Değil mi abi? Hani sağarken mesela at götünü der.
Çerküz çöp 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 çöp.
Yine abi işte bunu Hollandaca, inek Hollandaca biliyor. Anlatabildim mi abi? Hani oradaki sahipleri nasıl eğittilerse artık Ne diyor, ne diyorlarsa artık. Abi ulan diyor at götünü diyoruz diyor.
Kanka söylediği şeyler mağara adamlarının diline benziyor.
Dinlemiyor.
Kesinlikle Hollanda diline benziyor. O, o, o ne lan?
Abi. <laughs> İnek bakıyordur öküz, şey, öküz gibi diyorum ya. Hani o da diyordur bu ne diyorlar.
Yemin ediyorum sana.
Abi iki ayda falan anlatmışlar abi. Türkçe öğretmişler ineğe. Hani at götünü öğretmiş. O demek zaten hani at e, ayağını e, sağma. Öyle deyince şimdi küfür gibi gelmesin yani. Bunu yani çiftlikçe de böyle deniyor yani.
At götünü kenara yani.
<laughs> Koca kız kırır falan. Abi hemen yarışmamıza geçelim.
Koca göt.
<laughs> Benim sunası.
Abi ben şu suyum bitti doldurup geliyorum. Sen bu arada sunumunu yap. Ne olur kusura bakma.
Tamam abi. Hemen yarışmaya geçiyorum.
Tamam. Tamam.
<laughs> Adama bak ya, adama bak.
<laughs>
Gitti vallahi resmen. Oradasın değil mi? Ha, tamam. Şöyle yarışma hemen geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. Yarışmamızın hemen efektini göndereyim. Bu ne? Bu ne? Siz buna bu ne la deyin. Bu ne deyin ya da bu ne lan deyin.
Bu ne?
Ne dersiniz deyin ama abi yarışmamız bu. Hazır mısın abi?
Bu ne lan? Bu ne lan?
Abi bak Instagram dünyası. Abi bu abi Instagram dünya. Abi bip efekti de getireceğim buraya. Bundan sonra konuk olursan o bipleri de <laughs> kullanacağım.
Aynen. Kanka T R T, T R T'de değiliz. Burası RTÜK vermez. Korkma. Bunun ne ya falan diyebilirsin yani.
Ama abi herkesin vicdanı T R T'dir yani. Bu ne adı yarışmanın? Instagram tarihinde belki de abi ilk defa, belki de ilk defa yapılıyor. Şu an yaptığım her şey ilk defa yapılıyor gerçi. Ee, şeyde taklitleri sakın diyormuşum.
Millet çalıyor senden tabii.
Çalmıyorlar da izinli kullanıyorlar. Öyle diyeyim artık. Abi hazır mısın? Ekrana yaklaştıracağım.
Telif yapman lazım.
Bu ne?
Hazırım abi.
Bu ne abi? Pardon çok yaklaştırdım ya.
İnşallah burnun değildir.
Bu ne bu yani? Abi.
Ekran karardı. Abi benim ben ben de söyleyebiliyor muyum?
Abi senden dolayı karardı. RTÜK ceza verdi. Abi bu ne?
Biliyor muyum?
Tabii tabii. Tahminde bulunabilirsin abi.
Ha.
Arkadaşlarla beraber.
Ben ben toka demek istiyorum mesela. Bildiysem hemen ver ha. Hiç şey yapma.
Yanlış cevap.
Ee,
Abi bilirsen abi albüm vereceğiz abi. Volkan Kırımlıoğlu'ndan.
abi çatal, bıçak, kaşık.
Kaykay diyen. Abi kaykay diyen var ya. Kaykay. Hadi bakalım gelsin.
Araba mı abi o?
Tırnak makası değil. Ana bir dakika ben bu şey çıktığı zaman şu müziğe girecektim ya. Evet abi. Bilen var mı?
Ne olabilir o? Ay, şey, kerata. Kerata mı?
Yok. Şey.
Oha o ne lan ya? Ona lan ya?
<laughs> Oğlum ben ne yaptım?
Kendi kendime.
Kamerayı göremiyorum. Ha, kamera buradaymış.
Kamera.
Evet, sise mi? Yok.
Program mı abi o?
Şişe diyor. Hayır. Mikrofon mu?
Şişe mi?
Hayır.
Abi.
Biraz da silgili kalem mi? Bravo! Bravo! Vallahi bravo! Nasıl bildiniz ya? Alkış. Vallahi alkış ya.
Bravo.
Alkış. Kübra bir. Silgili kalem, silgili kalem mi o ya?
Kalem diyor.
Ama bu tam cevap olmamış ama olsun, <laughs> kabul edelim. Abi şöyle. Okunuyor mu bilmiyorum gerçi ama.
Biz sana inanıyoruz. Biz sana güveniyoruz. Sorun yok.
Eyvallah abi. Şimdi abi. Çocuklar! Çocuklar! Onlara çektireceğim abi. Çocuklar!
Çocuk. Kızım.
Çocuklar yapıyor mu?
Ben de ben de kediyi çağırıyormuş.
Hadi ya. Pınar gel sen çek o zaman. Türkiye Cumhuriyeti Efendim Sağlık Bakanlığı bir hemşiresi olarak gel. Hafsacığım gel. Gel Hafsacığım. Gecenin vakti nasıl bağırıyorum ya. Gel canım benim. Bak Volkan abin gördün mü?
Erdem'im selamlar canım benim.
Merhaba desene Volkan abi.
Merhaba.
Merhaba kızım. Nasılsın? İyi misin?
Al.
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sizleri gördük. Çok daha iyi olduk. Ne kadar güzel bir insansınız siz.
Kızım sen niye yatmadın ya? Saat kaç oldu?
Akbabaların babası.
Abi şöyle şey abi diyorum ya. Çeksene bir tane. Bir tanesini çekeceğim, tamam mı? Karıştır Allah, karıştır.
Bir çekeceğim şimdi göreceksin ha.
Allah. Çek bakalım bir tane. Bakalım Volkan Kırımlıoğlu'nun C V'si kime çıktı? Hadi. Tane, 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 tane. Abi. Evet. Ya nasıl göstereceğim ki ya?
Sen oku.
Abi ben okuyorum.
Okusana kızım.
C. Ben böyle okuyamıyorum.
Kodla.
Ceyda Makeup.
Evet. Evet. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
Sana D M'den yazsın ya da işte kime yazarsan
C Y D A Y D I M.
tamamdır. Ben en kısa zamanda şu sana ya da işte kime ulaşması gerekiyorsa ulaşsın.
Nasıl abi?
En kısa zamanda
Şöyle abi. E, İnşallah dinliyordur. Dinliyorsa bir işaret. Ha, süper, tamam. Ceyda Hanım e, hemen Volkan Kırım <laughs> Volkan Volkan Kırımlıoğlu'nun hesabını e, ta, ne kaçırdık ne, neler kaçırdık.
dinliyorsa bir işaret.
Volkan Kırımlıoğlu'nun hesabını takip edin. Oradan özelden yazarsınız. Artık bundan sonra sizde.
Meltem soruyor ne gönderiyorsunuz diye. Düdüklü tencere gönderiyoruz Meltemciğim. <laughs> Daha sonra sana
Vallahi tenceresi burada. Düdüğü getirsene kızım. Düdüğü getir. <laughs> Dur nereye gidiyorsun? Dur. <laughs>
Meltem ben sana yollarım, sorun değil.
Canım benim ya. Şu anda tam kırk beş dakika olmuş abi yayının başlığı. Normal yarım saat diyordum ama bir türlü şey yapamıyordum. Hani yarım saat tutturamıyorum ama abi enerji güzel, sohbet güzel. Sen de güzelsin abi. Yani izleyenler güzel. Çok güzel bir katılım var. Teşekkür ediyorum. Oynuyor muyuz abi yarışmayı? Ama çekilişi yaptık.
Oynayalım abi hadi. Olsun, bir daha yollayacağım. Bilene bir daha yollayacağım.
Hadi ya, süpersin abi. O zaman bunu bilen kişi ilk bu eserin adı. Heyecanlandım ya. Ben bir sakin olayım. Dur abi. Ver su, masaj yap kızım, bir şeyler yap. Teşekkür ederim. Sağ ol. Heh. Abi.
Ya benim masajım yok ya.
<laughs>
Var ya burada bir de virüs, korona, morana, korona, orana, burana diye bir şey yapamıyoruz. Dışarı da çıkamıyoruz.
Abi kız bir yandan geliyor.
O yüzden
Omzuma masaj. İkizler geliyor abi. Biri e, ayağımı, biri bacağımı. Abi ekip tamam bizim ya. Bak bak görüyorsun değil mi?
<laughs>
Allah olmayanlara versin.
Amin. Senin gülüşünü severim ya Ömer'im. Ömer yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Hep böyle kendini kendini övünüyordun böyle sürekli.
Abi, buyur abi.
İşte gencim, yaşlanmıyorum, etmiyorum falan ama sende de var acı artık yani, kusura bakma. Sen de, senin de yaşın gelmiş.
Abi kırk iki olduk artık ya. Yani gelsin artık.
Oldun mu lan o kadar? Söyleme oğlum kimseye. Öyle mi?
Abi şurada at, at, kimseye söylemiyorum. Sana söyledim yani. Lütfen dinlemeyin. Kulak misafiri olmayın. Ama abi bak mesela kırk iki diyorsun ama ben burada oynuyorum mesela. Tamam mesela şu anda kaç yaşındayım? Vay pardon ya, tövbe yarabbim bir dakika. Neyse ben normale geleyim abi.
Kirpiklerin o koku.
Ha, tamam.
<laughs> Çekil çekil sen onu. Abi.
Tamam.
<laughs> Hayır hayır, burnunu da çek. <laughs> Ya severim. Ya evde yapacak bir şeyleri yok.
Abi ben normalde abi
Bir konuşturtmadın ya. Şu zamanın işte senkronizasyon sıkıntısı var ya şurada.
buyur abi sen de, ben konuşmuyorum abi. Hı.
<laughs> O burnu, sen konuşma, burnun konuşuyor zaten.
Hayır.
Burada farklı bir organizma.
Bak hıh derim var ya, boğarım seni ha. <laughs> Aa ben abi dalmışım böyle var ya. Yarışma yapıyorduk değil mi biz? <laughs> Bu arada sporla alakalı şöyle diyeyim. Mustafa e, Volkan Kırımlıoğlu'yla biz e, üniversitenin arkadaşı, Spor Sakarya Üniversitesi Besyo'dan e, ikimiz de.
Ben Besyo'dan değildim dostum.
Bu arada bir dakika. Abi, he? Anlamadım.
Ben Besyo'dan değildim. Ben eğitim fakültesindendim.
Ben de sonradan formasyon aldım. Hı.
<laughs> Ee, rekreasyon da birincilikle girdim. Hı. Hocalar beni çok seviyordu hem. Hı. Hı. Sabaha kadar falan.
Yalnız ya şu
<laughs> Türkiye şey Türkiye şampiyonluğu vardı değil mi? Bilek güreşinde. Bilek güreşinde.
daha büyüğü de var.
Avrupa mı Türk? Avrupa mıydı?
Amerika'da Amerika'da da Amerika'da da bayağı derecelerim var.
Avrupa şampiyonu değil mi? Hemen bir pozu <laughs> hemen bir şey böyle hani.
Bak ben şunu çok seviyorum. Bak. Bak bak.
Abi ben üflüyorum üflüyorum bir şey olmuyor. Başka bir göbek şişiyor benim.